Türk tarihinde olayların akışını Türklüğün lehine çeviren büyük zaferler kazanıldığı gibi aleyhine çeviren ağır bozgunlar da yaşanmıştır. Sonuçları itibariyle bir yenilgiden, toprak kaybından çok daha fazlasını ifade eden bu bozgunlar, Türk milleti üzerindeki olumsuz etkileri nedeniyle hafızalarda her zaman canlı kalmışlardır. İşte tarihimizde yaşadığımız en büyük beş bozgun. Katvan Savaşı. bin yüz on sekiz yılında tahta çıkan Ahmet Sencer, taht kavgaları yüzünden dağılmanın eşiğine gelmiş Büyük Selçuklu Devleti'ni yeniden toparlamış, Selçuklu ülkesinin tamamında hakimiyet kurarak birliği sağlamıştı. Bu dönemde doğudan gelen göçebe Moğol kabilelerinin oluşturduğu Karahitaylar Devleti'ni bir engel olarak gören Sultan Ahmet Sencer, Moğol Devleti'nin topraklarını da ele geçirmeyi hedeflemişti. Bu amaçla büyük bir orduyla Karahitayların üzerine yürüdü. Aslına bakılırsa Yehlü Taşı Gürhan komutasındaki Karahitay ordusu Selçuklu ordusuna göre sayıca çok daha azdı. Ancak Sultan Sencer büyük bir stratejik hata yaparak zırhlı süvariler ve piyadelerden oluşan ordusunu uçsuz bucaksız bir bozkırda tamamı hafif süvarilerden oluşan hızlı Moğol savaşçılarının karşısına çıkarmıştı. İki ordu dokuz Eylül bin yüz kırk bir'de Semerkant bölgesindeki Katvan bozkırlarında karşılaştı. Sonuçta Selçuklu ordusu ağır bir yenilgiye uğradı. kırk bine yakın askerini kaybeden Sultan Sencer kaçarak canını zor kurtardı. Katvan Savaşı, Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma ve parçalanma döneminin başlangıcı olmuştur. Dağılan Büyük Selçuklu Devleti, Suriye, İran ve Türkiye Selçukluları olarak farklı devletlere bölündü. Ama belki de en kötüsü bu bozgun, Türk ve Müslüman dünyası üzerinde kalıcı bir Moğol korkusu yarattı. Bu durum daha sonraki dönemlerde de Moğol istilaları karşısında Türk ordularının devamlı başarısız olmasına yol açmıştır. Köse Dağ Savaşı. Cengiz Han'ın ölümünden sonra oğlu Ögeday Kağan olunca Cengiz Han'ın istila hareketlerini devam ettirdi. O dönem Anadolu'da hüküm süren Türkiye Selçuklularının başında birinci Alaaddin Keykubat bulunuyordu. Sultan Alaaddin eninde sonunda Asya'yı ve Doğu Avrupa'yı kasıp kavurmakta olan Moğollarla karşı karşıya geleceğini biliyordu ve bu nedenle tahta geçtiği günden itibaren bu tehdide karşı önlem almak için uğraşmıştı. Ancak bin iki yüz otuz yedi yılında aniden zehirlenerek öldürülmesi bölgedeki bütün dengelerin değişmesine neden oldu. Yerine geçen dönemin hırslı devlet adamı Saadettin Köpek'in etkisindeki genç ve tecrübesiz oğlu ikinci Gıyasettin Keyhüsrev, Alaaddin'in kurmuş olduğu yapıyı muhafaza edemedi.
Bu olay pusuda bekleyen Moğolları Anadolu'nun istilası için adeta teşvik etmişti. Moğol komutan Baycu Noyan kırk bin kişilik ordusuyla Anadolu'ya doğru yürüyüşe geçti. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev de seksen bin kişilik büyük bir ordu toplamış, Moğolları Sivas-Erzincan arasındaki Kösedağ mevkiinde bekliyordu. üç Temmuz bin iki yüz kırk üç tarihinde Moğollarla karşılaşan üç bin kişilik Selçuklu Öncü Birliği'nin Moğollar tarafından tamamen imha edilmesi, savaş tecrübesi olmayan Sultan Keyhüsrev'i büyük bir korku ve paniğe soktu. Aslına bakılırsa bu öncü birliğin yenilgisi Moğollara bir üstünlük ve avantaj sağlamamıştı. Asıl Selçuklu ordusu daha Moğollarla karşılaşmamış ve hala Moğol ordusunun iki katı kadar bir askeri güce sahipti. Buna rağmen Keyhüsrev, Baycu Noyan'la savaşmayı göze alamayıp gece gizlice karargahı terk etti. Ertesi sabah sultanın kaçtığını öğrenen komutanlar ve ordu birlikleri de her şeyi olduğu gibi bırakıp savaş meydanını terk ettiler. Baycu Noyan ordusuyla Köse Dağa çıktığında karşısında boş bir ordugah bulmuştu. Böylece Türk tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir şekilde Sultan Keyhüsrev'in ve Selçuklu ordusunun savaşa girmeden kaçması Selçuklu Öncü Birliği'nin yenilgisini büyük bir felakete dönüştürmüş oldu. Moğollar Köse Dağı bozgunundan sonra Anadolu'yu kolayca istila ettiler. Şehirleri yağmalayıp Müslüman halkı sivil, asker, kadın, çocuk demeden katlettiler. Bu yenilgi Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecini de başlatmış oldu. Moğollar çöküp dağılıncaya kadar Anadolu'yu merhametsizce sömürdüler. Ankara Savaşı. bin üç yüz yetmiş yılında kurulmuş olan Timur İmparatorluğu giderek güçlenmiş ve İran coğrafyasının hakimi durumuna gelmişti. Timur kendisini İlhanlı Devleti'nin varisi sayarak Anadolu üzerinde hak iddia ediyordu. Anadolu Selçuklularının yıkılmasıyla Anadolu'da dağınık şekilde yaşayan Türk beylikleri Osmanlı Devleti ile Timur İmparatorluğu arasında mücadele unsuru haline geldiler. Bir süre sonra Timur, Beyazıt'ın ele geçirdiği Sivas, Halep ve Şam'ı istila edince artık savaş rüzgarları iyice esmeye başlamıştı. Beyazıt, himayesi altındaki Türk beyliklerinden, Yeniçerilerden, Sırplardan ve Moğol asıllı Kara Tatarlardan oluşan seksen beş bin kişilik bir ordu hazırladı. Timur'un ordusuysa içlerinde savaş fillerinin de olduğu yüz kırk bin kişiden oluşuyordu. yirmi sekiz Temmuz bin dört yüz iki tarihinde iki ordu Ankara'nın Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldi. Beyazıt, hilal taktiğiyle ilk saldırıyı başlattı. Ancak arazi şartları nedeniyle bu taktiğin başarılı olmaması Beyazıt'ı zor duruma düşürmüştü. Ardından Timur'un savaş filleriyle saldırıya geçmesi, hayatında ilk defa bu hayvanı gören Osmanlı askerleri arasında bir panik yarattı.
Savaş sürerken Moğol asıllı Kara Tatarların ve bazı Türk beyliklerinden toplanan askerlerin Timur'un safına geçerek ihanet etmesi savaşın sonucunu belirledi ve Osmanlı ordusu ağır bir yenilgi aldı. Savaş meydanını son ana kadar terk etmeyen Yıldırım Beyazıt esir düştü. Ankara Savaşı'nda yaşanan bozgun, Osmanlı Devleti'nin Anadolu politikasını temelinden çökertmiştir. Çünkü Yıldırım Beyazıt tarafından toprakları alınan beylikler yeniden kurulmuş ve Anadolu'daki Türk birliği bozulmuştur. İkinci Viyana Kuşatması. Avusturya İmparatorluğu'nun başkenti Viyana, bin beş yüz yirmi dokuz yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde kuşatılmış, ancak kuşatmanın uzaması neticesi bastıran kış şartları sebebiyle bütün Avrupa'da büyük bir panik yaratan bu kuşatma kaldırılarak geri dönülmek zorunda kalınmıştı. bin altı yüz seksen üç yılına gelindiğinde Padişah dördüncü Mehmet döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki ilerleyişini sürdürmesini sağlamak amacıyla ikinci bir sefer düzenlenilmesi kararı alındı. Böylece üç yüz elli bin kişiyi bulan, o zamana kadar Osmanlı'da sefere çıkmış en büyük orduyla Viyana üzerine sefere çıkıldı. Osmanlı ordusu on dört Temmuz bin altı yüz seksen üçte Viyana'ya geldi ve kuşatma başladı. Bu sırada da Avusturya'ya destek olabilmek için bütün Avrupa organize olmuştu. Kuşatmanın tahmin edilenden uzun sürmesi bir süre sonra devasa boyuttaki ordunun erzak sıkıntısı çekmesine neden oldu. Bütün bu olumsuzlukların yanında Avrupa'dan gelecek askeri desteği kesmek için Tuna Nehri'ni tutmakla görevlendirilen Kırım Hanı'nın yardıma gelen yüz yirmi bin kişilik Leh ordusunun Tuna'dan geçişini engelleyememesi üzerine düşmanın Osmanlı ordusunun arkasından saldırıya geçmesi ve burada yapılan çarpışmaların kaybedilmesi orduda genel bir bozgun havası yarattı. Sadrazam Kara Mustafa Paşa kuşatmayı kaldırarak geri çekilmek zorunda kaldı. Viyana yenilgisi Avrupa'nın ortasına kadar ilerlemiş olan Türk ordusunun son büyük seferi oldu. İkinci Viyana kuşatmasıyla Osmanlı İmparatorluğu yükselme döneminden duraklama dönemine girdi. Bu kuşatmadaki yenilgiden sonra artık yeni topraklar kazanmayı amaçlamak yerine elinde kalan topraklarını korumaya, savunma pozisyonuna yöneldi. bin altı yüz seksen üç yılında Viyana önlerinde başlayan bozgun ve toprak kaybı ancak bin dokuz yüz yirmi iki yılında Sakarya Savaşı'nda durdurulabildi. Balkan Savaşları.
Osmanlı İmparatorluğu'nun doksan üç Harbi olarak bilinen savaşta Rusya'ya yenilmesinin ardından Rumeli topraklarının büyük bir kısmı Osmanlı Devleti'nden koparılmış, bu topraklar üzerinde Sırbistan, Bulgaristan, Romanya ve Karadağ ayrı krallıklar olarak kurulmuştu. Ancak bu anlaşma Balkan devletlerinin aralarındaki mücadeleyi durduramamış, aksine daha da şiddetlendirmişti. Sultan ikinci. Abdülhamit tahtta kaldığı sürece Balkan devletleri arasındaki bu anlaşmazlıkları körükleyerek onların Osmanlı Devleti'ne karşı ittifak yapmalarını önlemeye çalıştı. Ancak bin dokuz yüz on iki yılına gelindiğinde Rusya'nın devreye girerek bu devletleri aralarında anlaştırması sonucu birlik olarak Türkleri Balkanlardan tamamen atmak istediler. Böylece ikinci. Abdülhamit'in büyük bir ustalıkla önlemeye çalıştığı Balkan İttifakı ortaya çıkmış oldu. Bu sırada Osmanlı İmparatorluğu en sıkıntılı günlerini yaşıyordu. bin dokuz yüz on bir Eylül'ünde başlayan Trablusgarp Savaşı devam ediyordu ve İtalyanlar on iki adayı işgal ettikten sonra Çanakkale'ye dayanmışlar, İstanbul'u tehdit etmeye başlamışlardı. bin dokuz yüz onda çıkan Arnavutluk isyanı yabancı güçlerin tahrikiyle yeniden alevlenmişti. Bu şartlar altında yapılan savaşlarda Balkan Birliği Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki topraklarının çoğunu ele geçirdi. Çok kısa bir süre içerisinde Osmanlı İmparatorluğu yüzlerce yıl hakimiyeti altında kalmış bu devletçiklere karşı savaşlarda yüz binlerce askerini kaybetmişti. Savaş o coğrafyalarda yaşayan çok sayıda Türk, Pomak, Arnavut ve diğer Müslümanların birçoğunun katline ve mecburen Anadolu'ya göçlerine yol açtı. Balkan bozgunuyla Türk toplulukları büyük ölçüde Avrupa'dan atılmış oldu.